Herkese merhabalar. Ben Şahin Aybek. Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programına hoş geldiniz. Türkiye'nin değil, son süreçte dünyanın en çok izlenen haber sosyal mecrası olan yirmi üç derece ekranlarında Türkiye'nin eğitimini büyük bir coşkuyla, heyecanla, umutla Türkiye'nin bilim insanlarıyla konuşmaya devam ediyoruz. Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada on dört çekim yedi yayınla Türkiye'nin eğitimini konuşuyoruz. Eğitimin güncel ve teorik sorunlarını ve çözüm önerilerini konunun uzmanlarıyla bilimin ve aklın ışığında tüm yönleriyle, eğitimin felsefi, sosyal ve tarihi yönleriyle yirmi üç derece ekranlarında derecesiz bir şekilde konuşmaya devam ediyoruz. Ne zamana kadar mı konuşmaya devam edeceğiz? Atatürk'ün eğitim felsefesini, laik, demokratik, bilimsel, kamusal, karma ve çağdaş bir eğitimi hakim kılıncaya kadar konuşacağız. Aydınlanmanın, aklın, bilimin ışığı karanlığı yeninceye dek konuşacağız. Arkamızda yatağa aç giren hiçbir çocuk bırakmayıncaya kadar, arkamızda hiçbir eğitimsiz çocuk kalmayıncaya kadar yirmi üç derece ekranlarında Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programında Türkiye'nin eğitimini Türkiye'nin önemli eğitimcileriyle konuşmaya devam edeceğiz. İşte bugün bunun için yine önemli bir konuğum var. Bilişsel Davranışçı Psikoterapiler Derneği Başkanı Sayın Profesör Doktor Hakan Türkçapar. Sayın Türkçapar, hoş geldiniz değerli hocam.
Hoş bulduk. Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar hocam. Ne güzel sizi görmek bu yoğun programın arasında. Sizin gibi bilim insanlarını görünce ben ülke adına çok umutlanıyorum. Bu, bu süreçte malumunuz voleybolcu kızlarımız yüzümüzü güldürüyor ama Hakan hocam gibi de Türkiye'nin sürekli yüzümüzü biz farkına varmadan güldüren perde arkasında önemli kahramanlarımız var. Hocam bir şarkı sözü diyor ki her şey bir insanı sevmekle başlayacak diyor.
Hı hı. Evet.
Ama gerek o voleyboldaki başarılar için, gerek bir insanı sevebilmek için bunların hepsinin temelinde gerek benim şu an sizinle bunları konuşabilmem için bir ilişki kurmam gerekiyor.
Evet, evet.
Sizi bulmuşken sorayım. Hazır yavaş yavaş okullar da açılacak. İlişki kurma biçimi niçin önemli? Neden önemli?
O soruya geleceğim ama sizin soru bir çağrışım yaptı. Şimdi Avrupa Bilişsel Davranışçı Psikoterapiler Birliği'nin bütün Avrupa ülkeleri, hatta Japonya, Amerika'nın da oradaki terapistlerin, eğitimcilerin, eğiticilerin katılımıyla yılda bir yapılan bir kongresi var.
Hı hı.
Biz bu yıl bunu Türkiye'ye getirdik. Türkiye'de yapıyoruz. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında ve Ekim ayında, dört yedi Ekim. Biz de kendi çapımızda böyle bir başarıya imza attık. Çünkü bu kongreleri getirmek Türkiye'ye çok zor. Ee, yaklaşık bine yaklaşan bir katılımcı var, ee, ve sadece Avrupa değil, E, Amerika'dan, Japonya'dan, e, Orta Doğu ülkelerinden böyle de güzel bir e, haberi vereyim.
Hı hı.
Tabii bu aslında sizin söylediğiniz şeyle ilgili. Evet, bir takım şeyler e, belli kurallara göre yürüyor ama bir takım e, şeylerde de ilişkiler çok önemli, iyi ilişki. Yani e, biz e, çok iyi bir şeyler yapıyor olabiliriz ama bu bilinmiyorsa, duyurulmuyorsa, ilişki ağımız darsa e, olmuyor. Şimdi mesela e, Avrupa'dan insanların, ki bunlar e, kendi kamuoylarını da etkileyebilen bilim insanları bu alanda, psikoloji ve psikoterapi alanında, bizi görmeleri, bizi tanımaları açısından çok önemli. Mesela e, Avrupa Voleybol Şampiyonası'nda e, şampiyon oldu kızlarımız. Bu Türkiye'nin, e, Türk insanının e, ne olduğunu, nasıl e, bir e, varlık olduğunu, nasıl dünya üzerinde var olduğunu, e, nasıl o dünyanın bir parçası olduğunu gösteren e, işaretler. İnsanların bunu görmesi gerek. E, İletişim, ilişki e, bir kere fark etmeyle, görmeyle başlar. Biz iletişimde tabii ki kendimizi ortaya koymamız çok önemli. Osmanlı'dan itibaren e, gelen bizde bir de e, bazı bir kompleksli bir yanımız var diye de düşünüyorum. Çünkü Osmanlı toplumu epeyce bir dönem kapalı kalmış. Kendi içinde kendini belki de dünyanın en e, işte mamur, en her şeyi iyi bilen ülkesi zannederken birdenbire on yedinci yüzyılda çok her şeyin gerisinde kaldığını fark edip bir panik içinde Avrupa'ya işte kendini tanıtmaya ya da ona yönelmeye çalışmış. Ama orada da belki de işte bizim toplumumuzun ya da belli bazı toplumların bir özelliği var. İşin özünü değil de böyle biz daha şeklen bir şeyler yaparsak onu yakalarız gibi. Halbuki o felsefe önemli. O felsefede de bilim önemli. Onun içeriğine gireriz. Ama e, bunun ilk adımı, yani sizin sizde bir sorun olduğunu anlamanız, değişim ihtiyacını anlamanız, yenileme ihtiyacını anlamanız ilişkiyle. İnsanoğlunun zaten en önemli özelliği, her insan teki de ilişkiyle kendini bulur. İnsan için en en kötü şey, en ağır şey ilişkisizliktir. Mesela en ağır ceza hücre hapsi. Çünkü orada insanı ilişkilerinden arındırıyorsunuz ve bir tür e, bu e, kişiyi yalnızlaştırıcı ve psikolojisini çok olumsuz etkileyecek bir şey. İnsan ilişki içinde kendini tanır, var olur. O açıdan e, bizim En başta kendimizle kurduğumuz ilişki, kendi kendimizle. Hani bu sadece birey olarak değil, millet olarak da, ulus olarak da kendimizle kurduğumuz ilişki önemli. Tabii ta, e, dünya insanları, dünya halklarıyla kurduğumuz ilişki de çok önemli.
Hakan Hocam, bu açıklamalarınızdan ötürü teşekkür ediyorum. Şu an bizi yüz binlerce yirmi üç derece izleyicisi izliyor. Ben buradan şunun sözünü vereyim. Daha önceden de gücüm yettiğince yaptığım kadarıyla. Çünkü bizim görevimiz Türkiye'nin bilim insanlarına gücümüz yettiğince destek olabilmek. Bu Ekim ayındaki kongrenizin, bu Bilişsel Davranışçı Psikoterapiler Derneği Başkanı olarak ve dernek olarak dünyadaki bu işi yapanları Türkiye'ye getirmek kongrenizi, lütfen siz ondan birkaç gün önce bizim bilgimiz olursa, çünkü bizim Twitter hesabımız aylık bir milyar iki yüz milyon e, tıklanma alıyor yirmi üç derecenin.
Muhakkak.
Biz e, orada sizin adınıza bunun duyurusunun tweetini atmaktan, haber formatına vermekten onur duyarız. Bu bizim boynumuzun borcu. Çünkü biz sadece dediğiniz gibi o yapılan güzel işlerin daha görünür olmasını istiyorum.
Evet, evet.
Ben kendi adıma da bunu, ekip, ekibim adına da bunu istiyorum. Hocam Berkeley, ben felsefeci olduğum için oradan gideyim. Var olmak algılamış olmaktır der.
Evet.
Aslında o işte var olabilmeniz için algılamanız gerekiyor. Karşınızdaki canlıyı, nesneyi kendinizi algılamanız gerekiyor. Ve şu an e, okulların tam açıldığı dönem e, ve biz sınıf, biz eğitim bilimciler, işte eğitimle ilgilenenler, işte sınıf yönetimi e, eğitimi verirken bu eğitim felsefe, felsefelerinin eğitim felsefelerine, eğitim felsefelerinin de sınıf yönetimine yansıması olarak kendimizce çeşitli işte eğitimci, yani öğretmen, öğrenci, okul yöneticisi, öğrenci ilişkisi biçimleri tanımlarız. İşte esasçı sisteme yönelik, daimici sisteme, egzistansiyalist, John Dewey'in pragmatizmi vesaire. Ben sizin ve sizin derneğin, sizin ekibin yaptığı işlerin, bu bilişsel işte davranışçı psikoterapinin ne kadar önemli olduğunu biliyorum bireysel anlamda. Onun bir yansıması olarak okullar açılırken siz eğitimci, öğrenci ilişkisinin nasıl olması gerektiğini düşünüyorsunuz?
Evet. Şimdi, e, felsefe, sanat, e, hani toplumsal açıdan bunlar çok önemli insani etkinlikler, e, ve bizi geliştiren etkinlikler. Fakat, e, bir iş yapmanın, yani bir pratik yürütmenin, ki bu pratik mesela eğitim bir, e, pratiktir, yürütmenin en iyi yolunu bize, e, biz bunlara uygulamalı bilim diyoruz.
Hı hı.
Eğitim uygulamalı bir bilimdir.
Hı hı.
E, yani insan nasıl en iyi öğrenir, bir kavram bir insana nasıl en iyi aktarılır, bununla uğraşan, e, eğitim psikolojisi dediğimiz bir, e, bilim dalı var.
Şimdi bizim en büyük bence hatamız işte bu modern bilimi kuran kurucu ülke değil de takipçi ülke olduğumuz için biz bilimi daha çok rafta duran bir şey zannediyoruz. Yani sizin arkanızdaki kitap raflarında duran şeyler gibi, yani bir tür süs eşyası gibi. Yani işte bizim e, şu derslerimiz var, şu kitaplar var. Bunların en önemli soru nedir biliyor musunuz? Mesela siz bu programı yapıyorsunuz. Benim şunla başlamam gerek. Şahin Bey bu programı neden yapıyor?
Hı hı.
Şimdi biz de aslında eğitimde de biz bu gençlere ne öğretmek istiyoruz ve nasıl ve ne şekilde en iyi öğretebiliriz? Ee, burada kişisel kanaatlerden çok bir uygulamalı bilim olduğu için bilimsel yöntemin e, geçerli olması gerek. Neden? Şimdi diyelim siz bir e, uçakla uçacaksınız. Hangi pilotun e, o uçağı kullanmasını istersiniz? O işi en iyi yapan, e, kurallarına en iyi uyan e, kişinin. Efendim diyelim bir kalp ameliyatı olacaksınız. En iyi doktorun, yani o bilimsel uygulama <laughs> bilgisine en iyi sahip doktorun. Peki ben samimi olarak soruyorum. Bu sakın eğitimcilerimizi e, şey yapmak gibi olmasın ama bir okula e, müdür atarken, öğretmen atarken acaba biz bu kriterlere göre mi atıyoruz? Yoksa rasyoneliteyi bırakıp başka şeylerle mi? Çünkü bir eğitimci de hani sizin arayacağınız şey nedir? Bilgi birikimi nasıl? Eğitimi nasıl yürütüyor? O çocuklara onu verebilecek e, özellikleri var mı? Biz bunun peşinde olmalıyız bence. Hani iş oradan başlıyor. Çünkü siz onun peşinde olursanız da herkes onu o yönden kendisini geliştirmeye çalışır. Ben diyelim iyi doktor olarak e, iş bulabileceğimi, e, insanlara faydalı olabileceğimi ve hakikaten bunun da karşılığını alabileceğime inanırsam o zaman ben enerjimi ona sarf ederim. Ama yok ben işte e, efendim Şahin Bey'i bulayım, Ahmet'i bulayım, e, Mehmet'i bulayım. Bir şekilde ben böyle bir bu kanaldan e, gideyim dersek e, ki buna e, maalesef bu e, bizim e, irrasyonelitemiz. Çünkü özel sektörde bunu yapamazsınız. Yani şunu demek istiyorum. Sizin bir bakkal dükkanınız bile olsa oranın başına ehil olmayan, ya benim amcamın oğlu işte Şahin var, gel kardeşim otur şu şeye, bu işi yap demezsiniz.
Hı hı.
Rasyonel hareket etmek. Bizim eğitimde de rasyoneliteyi e, hedeflememiz gerek. Ben, eee, hani şöyle, efendim biz, eee, sanatı, edebiyatı, efendim şiiri, müziği dışlayalım, eee, kuru kuru ra- hayır, o anlamda demiyorum ama biz birine bir şey öğretmenin ve neyi öğreteceğimizin bilgisini, eee, bilimsel bilgiden alırız, eğitim psikolojisinden alırız. Şimdi herhangi bir şekilde mesela eğitimde değişiklikler yapılırken, eee, kitaplar yazılırken, müfredat belirlenirken bunlarda evet birtakım şuralar, çalışmalar yapılıyor fakat genel bir dağınıklık söz konusu bence.
Hı hı.
Çünkü, eee, benim kendi gördüğüm bürokrasiden, eee, yani bırakın bir, eee, bakan değişmesini, hatta bazen bir genel müdür bile değiştiğinde eski çalışmalar, ııı, silinebiliyor. Hatırlarsınız mesela bir ara el yazısı, ııı, şey yapıldı.
Hı hı.
Sonra birdenbire tekrar, ııı, kaldırıldı. Daha önce normal yazıydı. Şimdi bunlar olabilir ama böyle bir değişikliği yapabilmek için mesela ben hani birazcık İngiltere'yi bildiğim için söylüyorum.
Hı hı.
Belki beş altı sene düşünüyorlar, denemeler yapılıyor, incelemeler yapılıyor.
<unintelligible>
Sonra yapılıyor bu işler. Yani
Şey mi, doğru mudur Hakan Hocam, doğru mu anladım? Aslında e, örneğin eğitim gibi alanlarda sizin söylemenizden hareketle de insanlar özelde kendi çıkarları söz konusu olduğu için daha liyakata uygun, daha rasyonel <unintelligible> Evet ama devlet aygıtı söz konusu olduğunda liyakat çok da öyle ön plana çıkarılmıyor.
Tabii, rasyonel davranmak zorunda, batar işi. Tabii. Evet. Maalesef, maalesef.
Ee, insanlar e, liyakattan ziyade ilişki biçimlerini önceliyorlar.
Evet.
Kanal arıyorlar burada.
Maalesef, maalesef.
Tabii, tabii burada şöyle bir
Ben bunu hep genel bir bizim problemimiz olarak görüyorum.
Tabii nihai noktada da hepimiz aynı gemide olduğumuz için bu noktada da kaybeden hepimiz oluyoruz. Ya da dediğiniz üzere şöyle bir şey yapılmaya çalışılıyor.
Evet. Çok doğru dediniz.
Ben son süreçte şunu gözlemliyorum. Siyasetten tamamen bağımsız olarak bunu söylüyorum. Çünkü benim yirmi beş yıldır programım ve köşemin adı Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin. Ben bu ülkenin yatılı okullarında büyüdüm. Tek borcum devlete ve bu ülkenin çocuklarına. Onu da eğitimle kendimce ödemeye çalışıyorum gücüm yettiğince. Buradaki ana nokta şu galiba. Şu, yani her bakan geldiğinde bu tam da sözünü ettiğimiz neyi ön plana çıkarırsanız insanlar onu önceler.
Evet.
Ee, genel müdürler değişiyor, bakan yardımcıları, daire başkanları, galiba biz garsonları değiştirerek yemeğin kalitesini değiştirebileceğimiz, daha iyi yapabileceğimizi düşünüyoruz. Oysa ki orada daha...
Eee, bi- bir örnek vereyim. Eee, mesela İngiltere'de bir, eee, ruh sağlığını insanlara yaygınlaştırma, eee, çeşitli psikologlar, eee, ve terapistler eğitiliyor ve B D T uygulanıyor. Büyük bir program. Yaklaşık on beş yıldır uygulanıyor. Bakın kaç tane İşçi Partisi geldi gitti, muhafazakâr geldi gitti. Hiçbirisi ona dokunmadı. Başındaki adam bile aynı.
Hani bu, bu çok önemli bir şey. Ee, bizim maalesef toplumsal hafızamız e, zayıf. Ne, neden böyle bilmiyorum. Hani tarihle e, aramız niye kötü? E, yani tarihi sevmiyoruz, tarihi binaları sevmiyoruz. Hani yıkalım, yol yapalım. Bizim e, benim memleketim Maraş'ta işte e, depremde büyük zarar gördü. Şimdi Maraş'ta e, şöyleydi, evlerin e, çok apartman yoktu mesela ve yollar e, Arnavut kaldırımıydı.
Geçmişten.
E, yollara asfalt döküldü. Çok güzelim Arnavut kaldırımı yollar asfaltla kaplandı ve maalesef e, halkımız bunu memnuniyetle karşıladı. Çünkü arabalarımız artık takır tukur gitmeyecek, e, asfaltta gideceğiz diye me- memnun oldular. Ama bugün bir e, Avrupa'da işte efendim Milano'su şuraya buraya gittiğinizde görüyorsunuz. Hani yüz yıllık, bin yıllık e, eserler duruyor, dokunmuyorlar, akıllarından geçmiyor ama bizde bu sıfırdan başlama, hani yıkalım, e, şey yapalım. Peki güzel yapalım da hani o yaptığımızın bir ön hazırlığı var mı? Yani Şahin Bey e, bir, bir şey geldi aklına, ya bunu deneyelim hadi dedi. Böyle olmasa iyi olur diye düşünüyorum.
Hocam bir de böyle, tabii tabii bir de, bir de şöyle bir şey var Sayın Türkçapar.
İnşallah yanılıyorum.
Ben eğitimin felsefi, sosyal tarih temelleri çalışan bir bilim insanı olarak da naçizane şunu gözlemliyorum. Örneğin eğitimin bir yaşı yirmi beş yıldır. Yani siz eğitimde yaptığınız bir hamlenin karşılığını iyi kötü yirmi beş sene sonra görürsünüz.
Evet.
Onun için de eğitimde değişimler ya da toplumsal değişim dönüşümde çok hızlı hareketler, Ar-Ge'ye dayalı olmayan pilot çalışmaların yeterince yapılmadığı çalışmaların maddi manevi ülkeye uzun vadeli çok ciddi zararları oluyor.
Çok doğru.
Bir ekleme daha yapma ihtiyacı hissediyorum. İfade ettiniz ya tarihi bilmiyoruz diye. Biz bırakın tarihi bilmeyi eğitim bağlamında söyleyeyim. Eğitim tarihini bilmediğimiz gibi, yani son yüze, Tanzimat'tan günümüze yüz elli yıllık eğitim tarihini bilmediğimiz gibi, yani biz aslında çok ciddi bir öğretmen deneyimi olan ülkeyiz dünyada. Yakın eğitim tarihini de bilmiyoruz. Buna somut bir örnek vereyim. Yine siyasetten bağımsız. Örneğin son yirmi yılda iktidardan bağımsız olarak söylüyorum. dokuz tane bakan geldi değişti. Aynı hükümet dönemindeki bakanlardan birisi, siz örnek verdiğiniz için söylüyorum, dik yazıyı getirdi. Ki bu bakanların hiçbirisi eğitimci değil ve kadrolar da kurumsal değil. Bakın siz az önce verdiğiniz örnekte ne dediniz? Aynı kişi orada.
Evet.
Şimdi her gelen kişi kendine yakın aynı ekibin içerisinde aynı siyasi görüşten olmalarına rağmen kendi iktidar alanlarını yaratmak için kendi adamlarını getirdiği için e, kişiler de değişiyor.
Aynı kişi.
Bir bakan AK Parti döneminde işte dik yazı, eğik yazıyı getirdi. Diğeri geldi onu kaldırdı. İşte e, iki bin beş altılı yıllarda sözleşmeli öğretmen getirildi Hüseyin Çelik döneminde, o bir uygulandı, sonra kaldırıldı. iki bin on yedi yılında tekrar İsmet Yılmaz döneminde getirildi. Şunun için söylüyorum. Yani bunu siyasetten bağımsız söylüyorum.
Evet.
Biz toplum olarak Eğitim tarihimizi de bilmiyoruz.
Ki öyle.
Yani Milli Eğitim Bakanlığı'ndaki ekipler de hani orada kurumsal bir yapı olsa der ki ya Sayın Bakanım ya da Sayın Yöneticim biz bunu uyguladık, şu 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 oldu vesaire gitti. Hocam e, bu derinleşilecek bir konu. Son sekiz dakikamız yirmi üç derece ekranlarında şu an biz yüz binlerce kişi izliyor. Hazır sizi bulmuşken okullar açılacak. E, aslında manşeti hocam verdi. Evet, eğitimde rasyoneliteyi hedeflemeliyiz dedi ama bence şu başlık da daha uygun olabilir. Belki hocam da önerir. Eğitimde ilişki kurma biçimleri neden önemlidir? Bu önemli olabilir. Hocam okullar açılacak, ilişkilerden gidiyoruz. Gençlerle ilişki nasıl olmalı Sayın Türkçapar?
Şimdi, e, gençlere, e, ki mesela, e, bizde bu ikilem vardır. Hani eğitim öğretim, e, ikilemi.
Hı hı.
Hem eğitimdir hem öğretimdir okul. Yani belki okuldaki bilgiler bazen soruyorlar, e, bize gençler geldiğinde, e, psikolojik açıdan danışma aldıklarında aileler de soruyor. İşte çocuğumuz temel liseye gitsin. E, hani ben diyorum ki hiçbir şey öğrenmese bile orada o topluluk içinde yaşamayı, ilişki kurmayı, e, öğreneceği için örgün eğitime devam etmesini, e, tavsiye ediyorum. Fakat maalesef netice odaklı olduğumuz için ha, öyle zannediyoruz. O neticeye odaklandığımızda belki de o çocuk daha sonra uzun vadede başarısız oluyor aslında.
Hı.
Yani çok kısa vadeli, e, düşünüyoruz. Bir, bir örnek, e, verirsem çok başarılı okullara gitmiş çocuklar var. Hatta dünya çapında, yani diyelim işte M I T'ye gidiyor çocuk.
Hı hı.
Daha sonra yaz döneminde işte ilk yıl adapte olamıyor, psikolojik sıkıntıyla bize geliyor. O zaman, e, benim sorduğum şey, tamam kendini ona hedef olarak koymuş. Peki oraya niye gittin? Yani orada ne olacaksın? Oradan sonrası ne?
Hı hı.
Sonrası yok. Yani öyle bir hedef konulmuş fakat o hedefin arkasında ideal yok. Bizim işte ilişkide de böyle olması gerek. Yani öğretmenlerimizin hem bilgi anlamında hem de, e, insanlık anlamında, davranış anlamında, mesela Hasan Ali Yücel'in, e, davranışla ilgili çok, e, böyle çeşitli kültürleri harmanlayan İş Bankası yayınlarından, e, çok güzel bir kitabı vardır. E, İdeal insanı, e, anlattığı. Şimdi bizim bu kavramı vermemiz, e, gerekiyor. Bu nedir? Hani davranış düzeyinde de, bilgi düzeyinde de, ahlak düzeyinde de, ilişki düzeyinde de çocuğun gelişmesi. Benim hedefim bu. Peki ben bu hedefe en iyi şekilde nasıl ulaşabilirim? Şimdi ben eğer çocuğu korkutuyorsam, çocuğa şiddet gösteriyorsam, çocuğu hedef yönelimli, e, yetiştiriyorsam, öğretmen için de diyorum, kaç net yaptın, işte kaç puan aldın? O zaman o çocuk neyi öğreniyor? Kaç puan almak önemli. O puanı nasıl aldığının bir önemi yok. İster kopya çekerek al, ister soruları önden çekerek al.
Hı.
Şimdi düşünün, size bütün üniversite sınavı soruları verilse ve siz de, e, yapsanız ve istediğiniz yeri kazansanız ne kadar mutlu olursunuz, ne kadar zafer duygusu yaşarsınız. Hiçbir şey yaşamam ben.
Çünkü o değil ki, önemli olan o, e, süreci, o emeği vermek. Yani çocuklarımızı emek yönelimli, süreç yönelimli, e, yetiştirmemiz gerek. Sonuç yönelimli değil. Yani yap da nasıl yaparsan yap, e, mantığından kurtulmamız gerek. Bu, e, üniversite sınavlarındaki tercihlerde de oluyor. İşte neresi ne kazandırır? Tamam da o işi o çocuk yapacak. Ailelerin, ben bunu anlıyorum. Türkiye'de ekonomik durumlar çok çok zor. Dolayısıyla da birinci öncelikleri bu çocuk iş bulacak mı? E, dershane öğretmenlerinin, özel öğretmenlerin yine öyle bir, e, hedef yönelimliliği var. Şimdi bunu bazı çocuklar kaldırabilir, bazı çocuklar kaldıramaz. E, hani çok duygusal olmayan, daha böyle, e, soğukkanlı çocuklar belki onu kaldırabilir ama diğer çocuklar kaldıramaz. Dolayısıyla ben bu çocuk, biz bu çocuklara eğitimde neyi öğretmek istiyoruz ve bunu nasıl en iyi şekilde öğretebiliriz? Bunun için de birinci şart ilişkimizin iyi olması. Eğer öğretmenle öğrencinin ilişkisi iyi değilse, isterse dünyanın en iyi öğretmeni olsun, çocuk o dersten, e, pek bir şey almaz, o derse de heves de duymaz, ilgi de duymaz. Mesela kendi öğretim hayatımızı hatırlayalım. En çok hangi dersleri öğrendik? En çok hangi öğretmenleri seviyorsak, değil mi? Mesela ben hala hatırlıyorum, bir tarih öğretmenimiz vardı. Tarihi sevdirdi. Çünkü o kadar enteresan ve ilgi çekici anlatıyordu ki. Ha, başka bir öğretmen belki o da tarihten soğutabilir. Mesela, e, benim için benim edebiyatım fena değildi ama çok başarılı olan ama öğretmenin katı tutumu yüzünden edebiyattan, hatta resmi düşünün. Resim hani sanat değil mi? Çocuk bir şeyler çiziyor. Resimden öcü gibi korkan, müzikten öcü gibi korkan çocuklar yetiştiriyoruz. Hele bu resimdi, müzikti gibi şeylerde tamamıyla çocuğu, beden eğitimi gibi şeylerde çocuğun çabasına önem veren, çocuğu eğitime ısındıran ve onu yetiştiren bir e, ilişki tarzımız olması gerek. Beden eğitimi öğretmenleri hala öyle mi bilmiyorum. Bizim zamanımızda çok korkardık. Yani askeri bir tür disiplinle <laughs> hareket eder.
Otoriteyi çağrıştırırdı.
Evet.
Otoriteyi çağrıştırdı. Aslında e, biz galiba toplum olarak da şöyle bir yanımız var hocam. E, beden eğitimi kullanılınca şunun çok farkında değiliz. Aslında e, beynini yönetemeyen bedenini de yönetemez.
Evet.
O Descartes'in meşhur beden ruh dualizmini maalesef çok toplumsal olarak o bazen aslında sizin alanla da ilgili olarak hani sınırları aşarak söyleyeyim, haddimi aşarak bazen de biz o farkındalığı, kendimize dair farkındalığımızı kaybettiğimiz için beden farkındalığını o bizi strese ya da başka depresyon gibi şeylere götürebiliyor.
Evet. Evet. Yani önce, önce ben hem, e, velilerimize hem öğretmenlerimize söylediğim, yani çocuklara okulu sevdirelim. E, ha efendim benim sıkıntılarım var, ben zaten asabım bozuk, bir de çocukla mı şey yapacağım? O zaman, e, bu biraz o gençlere, o çocuklara haksızlık oluyor. O zaman gidelim biz de psikolojik yardım alalım. Çünkü bizim <laughs> psikolojik bunalımlarımızın, e, sıkıntısını o genç çocuklara aktarmamak, e, gerekiyor diye düşünüyorum. Onun önünde çünkü altmış yetmiş yıl var.
Hakan, Hakan Hocam, son bir dakikamız, aslında ilişki kurma biçimimizin toplumsal anlamdaki yansımalarını soracaktım ama hazır okullar da açılıyorken son olarak ne söylemek istersiniz?
Evet.
Son bir dakikamız. Reji beni uyarıyor.
Aslında, e, bu, e, sizin soruya da çok kısa girebilirim çünkü çok bağlantılı. Bunu aile içinde de böyle yapmamız gerek, toplum olarak da öyle yapmamız gerek. E, bizim, e, hedef odaklılığı değil, süreç odaklı, ideal odaklı, e, hem aile içinde hem, e, toplumsal anlamda, e, öyle yetişmemiz gerek. Yani ne olursa olsun neticeyi al, önemli olan o mantığını vermeyelim diyorum. Bu çünkü kısa vadede bir iyi bir şey gibi görünür ama uzun vadede bize zararı olur. Yine rahmetli Çetin Altan'ın bu tür şeylerle ilgili bir, e, hiç unutmuyorum, bir şeyi vardır. Diyelim ben size, e, efendim kazık attım, ben size yalan söyledim, ben size kötü davrandım. Zannediyor muyum ki ben bir kazanım elde ettim? E, başkası da bana aynı şeyi yapacak. Yani ya toplumca hepimiz kazanacağız ya da hepimiz kaybedeceğiz. Yani birilerinin kazandığı, birilerinin kaybettiği toplum tipi çok fazla sürdürülebilir değil. Bunu iyice anlamamız lazım.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun katkılarınızdan ötürü.
Rica ederim. Benim için bir zevktir. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar diliyorum. Evet sevgili yirmi üç derece izleyicileri, bir Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programının daha sonuna geldik. Bugün önemli bir konuğum vardı. Bilişsel Davranışçı Psikoterapiler Derneği Başkanı Profesör Doktor Hakan Türkçapar ile eğitimde rasyoneliteyi hedeflemeliyiz dedik. Eğitimde ilişki kurma biçimleri neden önemlidir dedik. Çocuklarınızı emek yönelimli, süreç yönelimli yetiştirmeli, sadece hedef yönelimli değil dedik. Evet, Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada on dört çekim yedi yayınla sadece Türkiye'nin değil, dünyanın en fazla izlenen sosyal mecralarından biri olan yirmi üç derecede Türkiye'nin eğitimini yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek konuşmaya devam edeceğiz. Dünyayı ve Türkiye'yi eğitim kurtaracak. Ben Şahin Aybek. Herkese iyi ve eğitimli bir gün diliyorum. Bilimle kalın.